Merhaba arkadaşlar, üniversite tercihi yapacak arkadaşlarımız için bölüm tanıtımlarına devam ediyoruz. Bugün sizlere tanıtacağım bölüm bilgisayar programcılığı. Dilerseniz hemen başlayalım. Bilgisayar programcılığı nedir? Bilgisayar programcılığı bölümü, bilgisayar programcılığına uygun programların yorumlanıp öğrenilmesini sağlamak amacıyla oluşturulmuş bir eğitimdir. Bir ön lisans bölümü olan program ile öğrenciler iki yıllık bir eğitime tabi tutulur. Bilgisayar programlamayı bilen ve yazılım oluşturabilen kişileri yetiştirip sektöre kazandırır. Bilişim sektöründe faaliyet gösterilen bu alanda bilgisayar aracılığıyla tasarım, donanım ve veri tabanı işlenir. Yazılım düzenleme işlemleri öğretilir. Bölümün temel amacı bilişim ve bilgisayar alanında uzman personel yetiştirmek ve günümüz teknolojisiyle çağı yakalayıp daha ileriye adım atmaktır. İki yıllık bilgisayar programcılığı bölümünü başarıyla tamamlayan kişiler bilgisayar programcısı unvanını almaya hak kazanır. Bilgisayar programcılığı bölümü mezunları dikey geçişle hangi bölümlere geçebilir? Geçiş yapılan bölümler arasında yazılım mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, bilgisayar ve öğretim teknolojileri öğretmenliği, kontrol ve otomasyon mühendisliği, fizik mühendisliği, endüstri mühendisliği, bilgisayar ve yazılım mühendisliği, matematik ve bilgisayar, uzay mühendisliği, matematik ve bilgisayar bilimleri, istatistik ve bilgisayar bilimleri, bilişim sistemleri ve teknolojileri, bilişim sistemleri mühendisliği, meteoroloji mühendisliği gibi bölümlere geçiş yapılabilir. Bilgisayar programcılığı bölümü dersleri nelerdir? Bilgisayar programcılığı bölümü toplamda iki senede dört ayrı dönemlik bir eğitim süresini içerir. Öğrenciler bu eğitim süresince pek çok farklı ders ile karşı karşıya gelir. Bilgisayar programcılığı bölümünü tercih listesinde tutan aday öğrenciler şu derslerden sorumludur. Görsel programlama, bilgisayar ağ sistemleri, bilgisayar teknolojileri, nesneye dayalı programlama, matematik, internet programcılığı, web tasarımı ve betik dili. Programın ilk yılında programlama, matematik, İngilizce, görsel tasarım, algoritma ve internet programcılığı derslerine ağırlık verilir. İkinci eğitim yılında ise bilgisayar donanımı ve görsel programlama, görsel animasyon, masaüstü uygulama ve geliştirme, Android geliştirme ve uygulama, veri tabanı yönetimi gibi konular işlenir. Bilgisayar programcılığı bölümü mezunu iş olanakları nelerdir? Bilgisayar programcılığı bölümünden mezun olan kişiler yazılım geliştirme firmalarında, web tasarım şirketlerinde, teknik servislerde iş imkanına sahiptir. Hem kamu hem de özel sektörde görev alabilen bilgisayar programcıları kendi iş yerlerini de açarak danışmanlık yapabilirler. Özel sektörde bilgi işlem departmanlarında da meslek sahibi olmaları mümkündür. Bilgisayar programcılığı iş imkanı geniş bir alanı kapsar. Yazılım şirketleri ve program yazan firmalarda iş imkanı mevcuttur. Bilgisayar programcılığı bölümü mezunları birden fazla firma ile de çalışabilir. İstihdam alanı geniş olan bölüm mezunları bankalarda, eğitim ve danışmanlık firmalarında, üniversitelerde ve bilişim teknolojisi hizmeti veren her alanda iş olanağına sahiptir. Bilgisayar programcılığı bölüm mezunları kamu kurumlarında programcı, çözümleyici pozisyonlarına atanabilirler. Videomuzun bilgisayar programcılığı bölümünü tercih edecek adaylarımıza faydalı olmasını dileriz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.